Chikungunya virüsü aslında tropikal, subtropikal bölgede uzun zamandan beri e, sinekler yoluyla bulaşan, endemik olarak görülen bir virüs ve bu virüs e, sineğin ısırmasıyla insana ve bazı hayvanlara geçiyor. Onlar da hastalık yapabiliyor. E, bu hastalık daha çok romatizmal ağrılara, yani kas ve eklem ağrılarına, ateşe, deri döküntülerine yol açan, bazen uzun sürebilen bir enfeksiyon. Genel itibarıyla ölümcüllük oranı da çok yüksek değil. E, yalnız e, daha çok hani Afrika'da, Hindistan'da e, görülürken e, son yıllarda Avrupa ülkelerinde de tek tük vakalar görülünce bu sefer virüste bir e, değişim, e, bir mutasyon e, olduğu anlaşıldı ve e, bazı sineklerde hani özellikle e, vektör olarak o sinekleri kullandığını bilirken farklı cins sineklerde de yerleştiğine dair bilgiler elde edildi. Bunlar tabii biraz endişeye yol açtı ve Dünya Sağlık Örgütü de e, önümüzdeki dönem için e, bu virüsün sadece e, ekvator bölgesinde görülmeyip e, Avrupa ülkelerinde, diğer ülkelerde de görülebileceğini ve sinekler yoluyla da salgınlara yol açabileceği uyarısını yapmış oldu. Tabii ülkemizde de sivrisinekler e, pek çok e, yörede var. E, o açıdan dikkat etmek gerekiyor. Sivrisinekler yoluyla geçtiği için sineklerin hani e, çoğalması, üremesiyle ilgili ortamların ıslah edilmesi lazım. İlaçlama çalışmalarının yapılması lazım. Bireysel olarak da bizim sivrisineklere karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Ee, sadece bu virüs de değil, buna benzer başka hani sinekle bulaşan Zika virüsü veya diğer başka hastalıklar da var. Ee, özellikle yazın havaların sıcak olmasıyla beraber birikinti sularının e, hani oralarda üreyen sineklerin e, bu tür e, bulaşıcı hastalıklar açısından risk oluşturduğunu görmemiz gerekiyor. E, dikkatli olmakta fayda var. Henüz Türkiye'de böyle bir vaka bildirilmiş değil, böyle bir yakın tehdit söz konusu değil ama Dünya Sağlık Örgütü genel olarak e, ülkeleri uyarıyor.